Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Oppo Realme 6i'yi inceliyor.
Okay, she
Evet arkadaşlar, şu an elimdeki cihaz Oppo'nun yani Realme'nin Realme 6i modeli RMX 2040 diye geçer bu model. Evet arkadaşlar, bu RMX 2040 diye geçer. Rengi soda mavisi. Öncelikle biraz kutu tasarımına geliyorum. Arkadaşlar öncelikle başta buradaki Realme'nin amblemi gayet benim hoşuma gidiyor ve bu kutunun renkleri bayağı bir business hissettiriyor. Yani ben bunu baştan söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir güvendiğim bir kaynaktan şu an size bu telefonun özelliklerini sayıyorum. Başlıca özellikleri 6.5 inç bu telefonumuzun ekran boyutu var. 128 GB dahili hafızası var. Bu benim kullandığım model için söylüyorum sizlere. 4 GB RAM'i var. 5000 mAh bataryası var. Çift sim kart girişi bulunmakta. 18 wattlık iPhone'un veremediği iPhone arkadaşlar şu an adaptör bile koymuyor. Bu arkadaş 18 watt hızlı şarj aletiyle beraber geliyor. Eleştireceğim tabii ki de yanları olacak. Bu telefonu ben bir haftadır kullanıyorum. Gayet memnunum. Şu an hızlı şarj destekliyor. 4.5G desteği var. 2 GHz GPU şey var. 8 çekirdeklik bir işlemcisi var. IPS LCD bir ekranı var. 720'ye 1600 HD Plus bir şeyi var. Ekran çözünürlüğü HD Plus. İşte öyle çok detaylı özellikler var. Mesela arkadaşlar şu an 5000 mAh bu batarya amiral gemileriyle, yani mesela şu an elimdeki telefon iPhone 7, bunda 2000 mAh gibi bir batarya var. USB Type-C kullanıyor. Gayet memnunum. Gayet memnunum. USB Type-C var. Hızlı şarj dediğim gibi 18 Watt. Kablosuz şarj maalesef yok. Bu telefonun da fiyatını size söylüyorum. 3000 TL gibi bir fiyatı var. Ana kamerası 48 megapiksel olmak üzere toplamda kendi üzerine 4 tane. Arka kamera bir adet de şey var. Ön kamerası 16 megapiksel. LED flash'ı var. F1.8 diyafram açıklığı var.
4K videolar çekemiyor. Beni gayet üzdü. 1080p Full HD videolar çekebiliyor. 30 FPS videolar çekiyor. İkinci kamera çözünürlüğü 8 megapiksel. Üçüncü kamera çözünürlüğü 2 megapiksel. Dördüncü de şey. Bunlar da arkadaşlar ana kamera var. Geniş açılı 8 megapiksellik kamera var. Bir de 2 megapiksellik derinlik sensörü var. Bir de 2 megapiksellik makro kamera var. Gayet kamerası olarak yapay zeka desteği de var. Bu telefonda bu işlemci ilk defa bu telefonda kullanıldı. MediaTek Helio G80 bir işlemcisi var. İşlemci 64 bit. Yani başlıca özellikleri bu. Android 10 ile beraber geliyor. Realme UI ara birimini kullanıyor. Yani Realme UI ara birimini kullanıyor. 3.5 mm jack girişi var. Görüntülü konuşma uygulamayla var. <laughs> Yani şu an bayağı özelliği var. Fiyatı da şu an baktığım sitede 3000 lira bandında. Şimdi arkadaşlar kutu açılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kutuyu açıyoruz. Biraz yakın çekim alalım. Biraz zoom yapalım. Kamerayı ayarlayalım.
Tamamdır. Hazır.
Evet arkadaşlar. Hıyar da çıkabilir. Güvenemiyorum yani. Elif, hıyar çıkar mı? <laughs> Tamam. Açıyorum. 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 Aa, açtım. Burada şu an kamerayı kendim almam lazım. Evet arkadaşlar, şu an Hi, welcome to Realme Family diyor. Ve şu an Realme böyle bir not bırakmış. Arkadaşlar artık böyle kötü videolar yok. İyi görüntü kalitesindeki videolar var. Şimdi arkadaşlar telefonumuza geliyoruz. Şimdi geri eski açısına. Evet arkadaşlar, şu an içine garanti belgesi var. Bir de kılıf koymuş. Şimdi bakın, kılıf koyan bir gönül nasıl adaptör koymaz ya? Bazı arkadaşlar, bazı markalar koymuyor. Hem de bayağı da bir para alıyor. Neyse arkadaşlar, şu an bu konuya gidersek bayağı bir benim söyleyeceğim şeyler var. Arkadaşımız burada. Bu renkte yeni çıktı. Soda mavisi diye geçiyor. Arkadaşımızı buraya bir bırakalım. Ve şuradan bir adet şey var. Biraz yukarıdan çekim alsak diyeceğim de neyse. Arkadaşlar Şimdi bu arkadaşta nasıl adaptör koyulmaz ya? İşte bazı arkadaşlar koyamıyor 5 wattlık adaptörü. Güya çevre mevre şey geliyor. Sıkıntı yapıyor. Aha sana 18 watt adaptör diyor. Yani şu an ben kime gönderim yaptığımı biliyorum. Onlar da kendilerini biliyor. Neyse. Marka vermiyorum. Bir adet de gayet güzel. Ama kablonun uzunluğu hoşuma gitmedi. Bir tık daha uzun olabilir. USB Type-C. Şimdi ben neyi unuttum? Kulaklık nerede? Kulaklık yok. Yok. Ama bana ver dediler. Nerede bu kulaklık? Niye yok? Kulaklık koymamışlar. Ulan kılıf koyuyorum, bari kulaklık da koy. Paran yoksa 10-20 lira vereyim de bir tane de kulaklık koy. Şimdi sen de Apple gibi çevre mevre. Yani o arkadaşlar gibi çevre şeyi yani şeyi bilmem ne şeyi. Yapma ya. Bir kulaklığın maliyeti ne ya? Ne? Ne? Bak jack girişini de koyuyor kulaklık. Neyse. Kılıfı gayet güzel. Takacağım onu da. Şimdi telefonumuza gelelim. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Telefon bu arkadaşlar aynı zamanda orijinalde ekran filmiyle gönderiyor. Çok teşekkürler o arkadaşlara. Bir silelim. Aynen ekran böyle. Arkası rengi benim çok hoşuma gitti. Plastik ama olsun. Fiyatı 3000 lira. Gayet iyi. Şimdi açıyoruz bu arkadaşı. Açılımı da böyle arkadaşlar, siz görün. Ben şu an yani havalı bir açılımı var. Direkt Android 10 işletim sistemiyle geliyor cihazımız. Cihazımızda 4 GB RAM var yani. Bundaki RAM'i bir bilgisayara koyuyorlar. Yani bu benim telefonum. Artık J7 ile videolar yok. 4 tane kamerayla videolar var. Yani şu an birkaç pin kodu falan girmem istedi. Onları girmem lazım. Neyse girdik. Benim pin kodum neydi ya?
Tamam, girdim arkadaşlar. Şimdi kamera gayet iyi. Portre modu da gayet iyi. Size ben kamerasını ufaktan bir gösteriyorum. Tamam, devam ettir. Şu an arkadaşlar buradaki çekimin zorluğunu gösteren bir fotoğraf çektim. Onu şu an <laughs> videoya koyacağım. Şurada da bir canlık. Tamam. Şimdi burada mesela bazı yerlerin fotoğrafını çektim. Gece modu çok hoşuma gitti.
Altımızda bir canavar var.
O canavar. Canavar gülümse. O canavarı da şu an koyacağım. Neyse. Telefon gayet iyi. Yani gayet güzel değerler. Ultra geniş açı moduyla da size bir göstereceğim. Şu an normal bir fotoğraf çektim. Şu anda da ultra geniş açılı lensle aynı yerden çektim. Yani
Canavar çık oradan.
şimdi mesela canavarımızı portre çekelim. Portre çekelim. Mesela arka bulanıklaştırması falan gayet iyi. Evet arkadaşlar, 80 abone olduk. Pardon, 81 abone. Şimdi 100 abone olursak size iyi bir sürprizim var.
Canavar çık oradan.
Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Aa, kılıfını da takacaktım. Sakın canavar. Ne? Evet arkadaşlar, garanti cartçurdu. Bunu okuyan var mı? Neyse, elleme kılıfımı ne? Bu da benim telefonu sahiplendi. Üçkağıtçı. Ve şu an kılıfını taktım. Takıldı. Kılıf da gayet hoş durdu. Kendine gelemedim. Yüz tanıma var. Parmak izi falan filan var. Yani gayet bakın. Gayet güzel. 48 megapiksel modu var. Daha detaylı fotoğraflar için. Yani arkadaşlar gelmişken bakın. Ciddi ciddi diyorum. Şu kanala abone olunmaz mı? Şu kanala abone olunmaz mı? Buna abone olunmaz mı ya? 82 abone olmuşuz. Oh yeah.
Oh yeah.
Bir abonemiz daha var. Teşekkürler o bir aboneye de. Yani gayet çekebildiğim kadar videolar çekiyorum. Edit'i biraz benim için zorluyor. Başka da bir sıkıntısı olmuyor. Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Abone olun. Hadi görüşürüz.